Değerli hemşehrilerim, koronavirüsle mücadele kapsamında ülkemiz, kentimiz ve tüm vatandaşlarımız zor günlerden geçiyoruz. Bu zor günlerde ihtiyacı olan vatandaşlarımıza yardım edebilmek için biz de İzmit Belediyesi olarak bütün kaynaklarımızı, bütün mali imkanlarımızı halkımız için seferber ettik. Birlik, beraberlik, dayanışma, sevgi ve hoşgörüyle çalışmalarımıza tüm hızıyla devam ediyoruz. Birçok alanda, gerek sosyal destek hizmetlerimizde, gerek çevre temizliği hizmetlerimizde, gerek 65 yaş üstü ve sokağa çıkamayan vatandaşlarımıza hizmet götürmekte ve ihtiyacı olan vatandaşlarımıza gıda desteği vermekte çalışmalarımız ve bütün planımız, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Bu çalışmalarımızı arttırmak için de var gücümüzle ve tedbiri elden bırakmadan yine devam ediyoruz. Tabii ki bu süreçte birçok vatandaşımızdan çok sayıda mesajlar ve telefonlar aldık. İmkanları ölçüsünde ihtiyacı olan insanlara yardım etmek isteyen çok sayıda vatandaşımız bize ulaştı. Biz de bu vatandaşlarımızı bir tarafta yardım etmek isteyenler, bir tarafta yardıma ihtiyacı olan insanları buluşturmak adına biz de bir bağış kampanyası planı hazırlamıştık. Ancak bütün vatandaşlarımızın bildiği üzere başlatılan bağış kampanyaları durduruldu ve genelgeyle birlikte bütün hesaplar bloke edildi. Ama bir yandan da bize hala vatandaşlarımız arıyor ve yardım etmek istediklerini iletiyorlar. Biz de internet sitesi üzerinden bir yardımlaşma ve dayanışma platformunu ve hareketini başlattık. Bizlere önerileriyle, fikirleriyle destek vermek isteyen ya da hangi konuda yardım etmek istiyorsa www.izmit.bel.tr internet adresimizden ulaşabilirler. Ayrıca 318 00 00 telefon hattımızdan ve 0532 166 41 41 numaralı WhatsApp ihbar hattımızdan bizlere rahatlıkla ulaşabilirler. Hangi konuda destek vermek istiyorlarsa oradan bize yazacakları mesaj karşılığında biz bu vatandaşlarımıza geri dönüş yaparak yardım etmek isteyen insanlarımızla yardıma ihtiyacı olan insanlarımızı buluşturacağız. Bu hatlarımız aynı zamanda destek isteyen insanlarımıza da açık ve hem destek isteyen insanlarımız hem yardım etmek isteyen insanlarımız bu hatlardan bizlere kolaylıkla ulaşabilecekler. Biz çalışmalarımıza halkımızın iyiliği ve yararı için tüm hızla devam ediyoruz. Hep birlikte bu zorlu günleri atlatacağız ve birlikte başaracağız. Birlikte iyi olacağız İzmit. Yeter ki tedbiri elden bırakmayalım. Yeter ki dayanışmayı sürdürelim ve yeter ki moralimizi hep yüksek tutalım. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.